Efe. Efe, sana bir şey soracağım. Senin ismin neydi?
Anne.
Senin ismin neydi?
Anne.
Bir şey yapmıyorum, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin?
Evet. Otur.
Oturuyorsun.
Evet.
Sen büyüyünce nereye gideceksin?
Kahve içiyorum. Kahve.
Kahve mi içiyorsun?
Evet.
<laughs> Allah Allah. Peki sana bir şey soracağım. Sen büyüyünce nereye gideceksin?
Okula gideceğim.
Okula gideceksin.
Evet.
Ne yapacaksın okulda?
Ben mama yiyeceğim mama.
Mama mı yiyeceksin okulda?
Okula mama yiyeceğim.
Aa, evde sana mama vermiyorlar mı?
Vermiyor.
Kim vermiyor sana mamayı?
Baba.
Baba sana mama vermiyor.
Evet. Ben kendi yiyeceğim.
Kendi yiyeceksin.
Evet. O yiyeceğim.
Anladım.
Yiyeceğim.
Evet.
Yiyeceğim anne. Işık.
Kısır mı yiyeceksin?
Evet.
Kısır da bakayım.
Ben okula ışık yiyeceğim.
Kısır yiyeceksin. Evet, tamam. Sen kısır yiyeceksin.
Ben okula ışık yiyeceğim. Okula.